Herkese merhabalar. Eğer hayatımızda aynı tercihlerle, aynı davranışlarla bizi mutsuz eden döngüler yaratıyorsak ve artık bu döngülerden kurtulmak, hayatımızda bir şeyleri değiştirmek istiyorsak o zaman işe duygularımızın bedenimizdeki ve iç dünyamızdaki izlerini takip ederek başlamamız gerekiyor. Duygu kelime kökü olarak duymaktan geliyor. Ama hafta başında da söylediğim gibi duyduğumuz her sesi anlamlandıramayabiliyoruz. Onu anlamlandırabilmek için o sesi dinlememiz gerekiyor. Duygularımız da aynen böyle. Çünkü bizim duygu dediğimiz şey bir nesnenin, bir olayın, bir kişinin bizim iç dünyamızda yarattığı bir yankı, tepki. Dolayısıyla da hissettiğimiz hiçbir duygu sebepsiz ve boşu boşuna değil. Bizim beynimizde duygularımız, düşüncelerimiz ve davranışlarımız bir terazi hassaslığında tartılarak ortaya çıkıyor. Kefenin bir tarafında bizim korteks dediğimiz akıl mantık bölgesi varken diğer tarafında da limbik sistem, yani bizim duygularımızın anılarla beraber depolandığı alan, özellikle de amigdala denilen bölge. Ve biz tüm duygu ve davranışlarımızı, düşüncelerimizi bu iki denge arasında ortaya çıkarıyoruz. Eğer limbik sistem sakinse, yani orada çok aşırı bir duygu yoğunluğu, duygu yükü yoksa o zaman biz beynin ön bölgesinde daha mantıklı, o düşünen bölgede mantıklı davranışlar sergileyebiliyoruz. Dolayısıyla da hayatımızda gerçek değişimler, gerçek dönüşümler yapmak istiyorsak, farklı tercihlerle farklı sonuçlar almak istiyorsak, farklı davranışlarla farklı deneyimler yaşamak istiyorsak duygularımızı takip etmemiz gerekiyor. Çünkü duygularımız bizi biz yapan, bizim hayatta kalmamızı, yaşamamızı sağlayan özelliklerimizdir. Özellikle de herkesin üstünü örtmeye çalıştığı negatif duygulardır bizde değiştir artık, değiştir artık diye seslenen. Dolayısıyla bize ait olan hiçbir şeyi reddetmediğimiz gibi hissettiğimiz hiçbir duyguyu da reddetmememiz gerekiyor. Bazen kişisel gelişim kitaplarıyla, bazen bir sayfada okuduğunuz yazılarla, bazen bir yaşam koçuyla beraber, bazen bir psikoterapistle beraber o duyguların kaynağına ulaşmaya çalışın ki size o tercihleri yaptıran, o davranışları sergileten, hayatınızda bu döngülere sebep olan kaynak ne? Oraya ulaştıktan sonra gerisi zaten çözülüyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler.